Merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Cumamız mübarek olsun. 3 aylara girmiş bulunuyoruz artık bugün itibariyle. Rabbim 3 aylarımızı mübarek eylesin. Bizi Ramazan ayına kavuşturmayı nasip eylesin inşallah. Bugün yine niyetliyim. Rabbim bugünü de nasip etti. Orucumu tuttum. Ezana da 2 saat, 2 saatten de az var hatta. Ne yapalım? Şöyle sizlerle beraber güzel bir pide yapalım mı? Ben ne yaptım? Göz kararı suyumu ılıttım. Mayamız yarım paket kadar maya da kullanacağım. Tarifimiz çok kolay. Su, un, tuz, maya ve birazcık da şekerden oluşuyor hamurumuz. Hemencecik şöyle yarım paket kadar mayamı da kullandım. Bir yemek kaşığı kadar da şekerimi atayım. Tamam anneciğim, git o kardeşinin şeyini ver. Televizyon dolabının altında o demliğinin kapağını ver. Hemencecik dediğim gibi un, su, tuz, maya ve şekerden oluşan hamurumuzu yoğuralım. Tuzumuzu da atalım. Bismillah diyelim. Şöyle hemen hamurumuzu yoğurup iç harcımızın malzemesini hazırlayalım. Şöyle güzel kulak memesi kıvamında ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Ben iç harcımı hazırlayana kadar hamurumun da üzerini bir güzel kapatalım. Dinlensin. Hafiften şöyle birazcık mayasını alsın. Mayalı bir hamur yoğurdum çünkü. Çok fazla mayalandırmayacağım. İç harcımı hazırlayana kadar mayalanması benim için yeterli olacak. Geçtik iç harcımıza. İç harcımızda neyimiz var? Böyle iricene 2 büyük baş soğanımız var. Göz kararı bırakacağım. Yine eğer az gelirse duruma göre ekleme yapacağım.
Çektiğim tek soğan kafi gelecek gibi. Şimdi böyle bir tane daha orta boy bir tane soymuştum. Onu duruma göre kullanacağım artık. Tam olarak bilmiyorum. Şimdi buzluktan yine biberlerimiz imdada yetişsinler. Şöyle kırmızılı, yeşilli. Bunu da bir çekelim. Erken çıkarsaydım aslında biraz buzu çözülseydi iyi olacaktı ama. Biberlerimi çekmiştim. Domateslerimi çekeyim dedim ama buzlu oldukları için şöyle birazcık bekledim. Azıcık onu bekleyene kadar da maydanozlarımı doğramış oldum. Hemencecik domatesimizi de çekelim. Yine de buzlu ama domatesimi de çektim. Evet, tamam. Şimdi baharatlarımızı atalım. Salçamızı, kıymamızı da bırakalım. Yoğurmaya başlayalım. Evet, şimdi ne yaptık? Soğanımızı, biberimizi, domatesimizi çektik. Maydanozumuzu doğradık. Kıymamızı da bıraktık. İçerisine ne yapıyoruz? Şöyle karışık yine kimyonumuz. Şimdi yanına fotoğraf çekiyorum. Kusura bakmayın, böyle dolandırıyorum telefonu. Kimyonumuz, karabiberimiz, 7 türlümüz, kırmızı toz biberimiz ve pul biberimiz ekleyelim. Kimyonunu bugün biraz daha az bırakmaya gayret gösterdim. Çünkü geçenki lahmacunun içi biraz fazla kimyonlu olmuştu. İçerisine 1 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı kadar da salçamı bıraktım. Göz kararı sıvı yağımızı da ekleyelim. Evet. Bütün malzemelerim tamam. Yağımı da ekledim. Bismillah dedim. Elimle şöyle yoğurmaya başlıyorum. Domatesler hala buzlu içinde var ve yine de buz gibi içim. Biraz da su ekleyelim. İçerisine bir bardağa yakın, tam değil, suyumu da bıraktım. Çünkü hamurun içine sürüleceği için bunu evde kendim ayarlayacağım. Geçenkini ustalara bırakmıştım, lahmacun ustalarına ama.
Şöyle biraz kalsın, elim ısınsın. Elim yine dondu.
Bak, şimdi bak.
Biraz daha su. Şu tam suyun hepsini bırakmış olalım. Toplamda bir su bardağı kadar da su kullandım. Kaşıkla devam edeceğim. İç harcımız hazır. Hamurumu böyle bezelere böldüm. 10 tane, 11 tane, bir tanesi minik, 11 tane bezem oldu. Şimdi açmaya başlayalım. İlk hamurumu şöyle uzunlamasına açtım. Harcımızı bir karıştıralım. Şöyle yakınımıza da alalım. Bismillah diyelim. Daha da sulu olabilir aslında. Şöyle. Pidemiz hazır. Tepsimin altını unladım. İlk pidemi de tepsime bıraktım. Boyunu böyle minicik daha kısa açabilirsem, küçük açabilirsem tam böyle tepsimle başa baş olmuş olacak inşallah. Şimdi başlayalım, devam edelim diğerini açmaya. Şöyle bunu yukarı alalım.
Fazla büyük açmayayım diyorum ama yine de bezelerimi bir tık büyük almışız. Şöyle yere yapışmasın. İçimizi yine yaydık bir güzel. Karşılıklı yine kapatalım. Şöyle hop yerine alalım. Böyle harika pidelerimiz olacak inşallah. Bir tane tepsimi yaptım. İkinci tepsimin de son pidesi burada oluyor şu anda. Olsun hemencecik. Fırınımı da şöyle fanlı da 180 ile 190 arasında ısıtmaya başladım. Şunu da şöyle sağ salim tepsimize götürebilirsek. Bismillah. Şöyle göstereyim. Bu bir tepsim. Bunu aslında hata ettim. İkinci tepsim şöyle çok güzel 4 tane aldı. Buna geniş bıraktığım için bunda 3 tane de kaldı. Geriye de daha 4 bezem var. Şimdi bunları bismillah diyelim. Şöyle bir fırına sürelim. İlk tepsimiz fırına doğru yol aldı. Evet, bu da şöyle ikinci tepsimizi de gönderelim. Şimdi birazcık şöyle hamurlarım çekilsinler. Hamurlarım şöyle biraz çekilsinler. Ne yapacağım? Üzerlerine böyle yağ gezdireceğim. Sıvı yağ değil ama katı yağ. Tereyağı olur, katı yağ olur. Hangisi o an elinizde varsa ben tereyağı sürme taraftarıyım ama bakalım aklımda böyle katı yağ doğru kayıyor. Biraz hamurlar kendini tutsun. Dediğim gibi üzerlerine ikide bir çekeceğim. Yağlayıp tekrar fırına süreceğim. Böyle böyle üzeri kızarana kadar pidelerim fırında kalacaklar.
Geriye kalan son 4 pidemi de hazırladım. Ezan okundu. Rabbim kabul etsin inşallah orucumuzu. Cümle Müslümanın orucunu kabul etsin. Yanında bizimkileri de inşallah. Şöyle ne yapıyoruz? Dediğim gibi biraz hamurlar kendini çekti. Hemen kenarlardan şöyle yağ verelim. 3-4 kez yapacağız bu işlemi. Şimdi bunu biraz burası kızarsın. Alttakini üste çekeceğim ki. Annem çok sıcak Zeyno. Bismillah. Çok sıcak. Kızım gözünü öyle yapma. Alttakinin henüz var. Ona biraz daha bekleyeceğiz. Ben bir kere daha yağını sürdüm. Şimdi ne yapalım? Bunu çıkartalım. Şöyle şurada bir dursun. 2 saniyecik. Bu arkadaşımızı da üste alalım. Ona da sürdüm bir kere yağını. Şimdi bu üstteki tepsimizin biraz da alt tarafı pişsin. Sonrasında kaşar rendeliyordum şu anda. Üzerlerine kaşarlarını da vereceğiz. Şöyle şuradan biraz çeksem kızarmaya başladı. Bir daha üzerlerine yağ gezdireceğim. Kaşarını da üzerine vereceğiz. Kaşar eriyene kadar da yine birazcık pişecekler. Bunun da altını bir kontrol edelim. Bak bunun altı pişti. Alt üst yapalım. Kaşarlarını da verelim. Sonrasında afiyet olsun diyelim. Pidelerim alt üst olabildiğince piştiler. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerlerine kaşarlarını veriyoruz.
Ondan sonra siyah, sonra öyle bir şeyler onlar derler gider. Bana böyle çok yapar. Uçar bana göre.
Zeynep, şu tepsiyi rahat bırak.
Ne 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 ne.
Efendim. Başlattım. Efendim.
Neden başlatabiliyor musun?
Şöyle kaşarlarımızı da verelim. İlk pidelerim tamam çıktı. Şöyle tepsiye alacağım. Bismillah. Diğerlerini de çıkaralım.
Anne acı ko, anne acı ko, anne acı ko,
Evet, işte bu kadar.
anne acı ko, anne acı ko,
Bunlar da hazır.
Hayır meme.
Elif'im dur kızım.
Anne.
Şöyle
Bana yine şurup vereceksin mi?
vereceğim kızım. Birazcık ılımalarını bekleyeceğiz. Orucumu açtım zaten. Rabbim kabul etsin. Ezan okunuyordu. Şöyle hazırda bir şeyler vardı. Ağzıma bir lokma aldım. Suyumu içtim. Orucumu açtım. Tamam. Diğer son tepsim de zaten şu anda fırında pişiyor. Üzerini yağlayacağım. Pidelerim hazır. Bugün de böyle bu şekil yapalım dedik. Yemeğimizi pideden yana tercihimizi yaptık. Bugün de böyle güzel bir pidelerimiz oldu. Güzel bir akşam yemeğimiz oldu. Deneyecek olanlara da kolay gelsin. Afiyetler olsun inşallah. Bize de afiyet bal şeker olsun. Her nereden izliyorsanız, sesimiz nereye ulaşıyorsa, videolarımız nereye ulaşıyorsa oralara kucak dolusu sevgiler, selamlarımı gönderiyorum. Videomu sonlandırırken de yine sizden desteklerinizi istiyorum. Abone olarak, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi.